Nasip oldu. Ve gelir gelmez de böyle bir destek programının açılışıyla başladık. Büyük bir destek programı. İşte Dünya Bankası ve JICA'nın finansmanıyla birlikte mikro ve küçük işletmelere Covid-19'dan etkilenmeleri nedeniyle bu Covid-19'un verdiği kötü ne diyelim zararları yok etme adına bir finansman desteği sağlayalım dedik. Hızlıca program yürürlüğe konuldu. Cumhurbaşkanımız ayın 4'ünde duyurdu. Şimdi ilk ayını daha bitirmeden ciddi bir sayıya ulaştık. Daha önce bilgilendirme yapıldı mı?
O yapılmadı fakat odamız bilgilendirme yaptı.
Oda nezdinde yapılmadı. Siz katılmış mıydınız KOB'un toplantısına?
Katıldı Cemal.
Zoom üzerinden yapıldı başkanım.
Evet, Zoom üzerinden katılmıştı.
Zoom üzerinden üyelerimize de duyurduk. Katılanlar olmuş olabilir.
Oraya katıldık başkanım.
Tamam, çok güzel. O zaman önce programdan kısaca bahsedeyim. Şimdi 31 Aralık'ta program aslında fiili olarak başladı. 4 Ocak'ta duyurduk ama biz 31 Aralık'ta mevzuat metnini sisteme yükleyerek Aralık ayında yapılan yeni istihdamın da yeni istihdam değerlendirilerek destekten faydalanması için 31 Aralık yani Aralık ayı içerisinde de dahil ettik. Şimdi 2019 yılı hasılatı 75 bin ve üzeri olan mikro ve küçük işletmelerimiz mevcut istihdamlarını koruma ve ilan tarihinden sonra yeni bir istihdam yapması kaydıyla istihdam başına 100.000 TL'lik bir finansman desteği sağlanacak. Bu finansman faizsiz, hiçbir masrafı olmayan bir finansman ve 24 ay sonra 4'er ay 6'şer taksitle geri ödenecek. Dolayısıyla ciddi bir mali avantaj sağlayan bir finansman. Burada birkaç şart var. Öncelikli olarak mevcut istihdamın korunması. Bunu da şu şekilde hesaplayacağız. 2021 yılı içerisinde işletmenin beyan ettiği 4A sigortalı sayısını 360'a böldüğümüzde ortaya çıkan sayı bizim ortalama istihdamımızı gösteriyor. Bu küsuratlı da çıkabilir tabii çünkü tam çalışma olur, eksik çalışma olur. Dolayısıyla diyelim 4.2 çıktığında biz bunu 5 olarak değerlendiriyoruz. Mevcut istihdam 5. Bu şartı sağlayıp üzerine de bir istihdam yaptığınızda her istihdam başına 100 bin lira, eğer bu kişi kadınsa 110 bin TL, yani 10 bin artırımda uygulanıyor. Onun dışında birkaç şart daha var. Tabii burada mevcut istihdamı koruyalım hem de genç işsizliği azaltalım mantığıyla bu program kurgulanmış. Dolayısıyla istihdam edilecek kişi o işletmede çalışmıyor olmalı. Yani bir önceki ay Kasım ayında orada çalışmıyor olmalı. Ya da Ocak'ta başvurduysa Aralık ayında orada çalışmıyor olmalı ve son 3 yıl içerisinde 180 günden fazla da çalışması olmamış olmalı. Belki bu şart biraz zorlayabilir.
Evet.
Bu biraz zorlayabilir ama burada da işte Sayın Bakanımızın özellikle istediği bir durum bu. Çünkü genç işsizlik biraz yüksek, yani mevcut işsizliğin üstünde. Dolayısıyla o işsizliği azaltma amaçlı programa bu konuldu. Belki burada işletmelerimiz bu kişileri bulmakta zorlanabilir. Ama şöyle, İşkur'a da aslında İşkur'a da iş düşüyor. İşkur mevcut elindeki işsizlik potansiyelinin detayını ortaya koyarak yardımcı olması lazım. Biz gittiğimizde İşkur'la da bunu görüşeceğiz. Yani işletmelerimiz oraya oradan şey istediğinde bu bilgiler de dönmesi lazım. Mevcut potansiyeline kadar. Onun dışında başka sizin sorularınız olacaktır muhtemelen. Ben genel olarak bunlardan bahsedeyim. Başka söylemek istedim. Tabii ilk ödeme Mayıs ayı içerisinde olacak. İlk ödeme Mayıs değil, son ödeme. Yani şöyle söyleyeyim. Mart ayında bitecek. Mart ayının sonunda başvurular bitiyor. Biz sıralamaya koyacağız. Mevcut istihdam şartı ve yeni istihdam şartını gerçekleştirdiğiniz an ödemeye başvurup almaya başlayacaksınız. Dolayısıyla Aralık ayında yeni istihdam hedefini gerçekleştirenler, Ocak ayında beyan ettiklerinde SGK'ya yeni istihdamı, sistemden biz bunu gördüğümüzde ödemeyi yapacağız. Ama benim beklentim tabii ki Aralık'ta bu şartın geçmişe dönük gerçekleştirilmesi zor. Şimdi duydunuz. Ocak'ta bunu yaptığınızda, Şubat'ta beyannamenizi verdiğinizde, beyannamenin son süresi 26 ama bunu birinde de verebilirsiniz. Bir engelleyici mevzuat yok. Dolayısıyla ne kadar erken verip sistemde biz mevcut şart, istihdamı korudunuz ve artı 1 veya 2, işte mikrolarda 2'ye kadar, küçük işletmelerde 5 kişiye kadar yeni istihdam yaptığınızda otomatikman paranızın ilk dönemi, yani ilk 6 aylık kısmı size yatırılacak. Daha sonra tabii ki niye ikiye böldük bunu? Mantık şu: ilk 6 ayı gerçekleştirdiğinizi görünce ilk 6 ay, yani 6 ay sonra biz kontrol yapacağız. Eğer ilk 6 ayda mevcut istihdamı korudunuz, yeni aldığınız kişiyi de işten çıkarmadınız veya işten çıktı yenisini aldınız. Biz ikinci 6 ayı da hemen ödeyeceğiz. Dolayısıyla şartları sağlandığında 6 ay içerisinde bu 100 binin kişi başı tamamını işletmelerimiz almış olacak.
Teminat yok başkanım.
Teminat yok.
Teminat yok.
Teminat yok. Bu çok önemli bir şey.
Evet, çok önemli bir şey. Teminat yok.
Teşekkür ediyorum. Teminat yok. Sadece taahhütname alıyoruz. Dolayısıyla hızlıca bir uygulanabilir bir program. Burada işletmelere çok büyük bir görev düşüyor. Hızlıca bu istihdamın sağlanması, başvuru süreçleri de zor değil. E-Devlet üzerinden giriyorsunuz. Tabii ki öncelikli olarak mevcut veri tabanına kayıt olan işletmeler açısından direkt başvuru ekranına geçilebiliyor ama hiç kayıt yapmamış KOSGEB sistemine işletmeler için önce KOBİ beyannamesinin doldurulması, sonra veri tabanına girişin sağlanmasından sonra başvuru aşamasına geçilebiliyor. Her şey elektronik.
Zaten mevcut istihdamın hesaplanması, işte 75 binden daha büyük mü küçük mü gibi işletmenin önceki mali kapasitesinin hesaplanmasının hepsini sistemden biz GİB verileri üzerinden yapıyoruz. SGK verileri üzerinden yapıyoruz. Dolayısıyla işletmelerin orada bir şey beyan etmesine gerek yok. Yeni istihdam edilen kişinin de üniversite mezunu, onu da söyleyelim. Yeni istihdam edilecek kişide de şu şartlar var. Bu 180 günün üstüne bir de teknik lise mezunu, meslek lisesi mezunu veya üniversite mezunu olması ve 81 yılı ve sonrasında doğmuş olması da bir şart.
Genç olun.
Dolayısıyla o alanı bayağı bir daralttık, evet, <laughs> daralttık.
Çok da daralttınız.
Yani inşallah, ama tabii orada çok büyük bir işsizlik var. Aslında büyük bir potansiyel var. Ben böyle kısaca bu şekilde değineyim. Soru cevap üzerinden gidersek daha güzel olur. Çok hızlı girdim ama İlhan Bey, siz de kendinizi tanıtın, tanıyayım. Yani arkadaşları da tanımak isterim.
Şimdi ben Ünye Ticaret Odası Başkanıyım İrfan Akar, Yönetim Kurulu Başkanı. Burada meclis başkanımız var, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız var. Diğerleri de sanayicilerimiz, esnafımız, basın mensupları var.
Merhaba.
Ben hemen bir tane soru sorayım, diğer arkadaşlara sorar. Mesela şeyi anlayamadım. Kasım ayında 10 işçisi vardı bir firmanın. Bu adam bugün kaç tane
Şöyle, Kasım ayı değil aslında. Biz Ocak ve Aralık bir yıla ortalaması, yani orada diyelim firma 3600 gün beyan etmiş olsun. Toplam 4 A'lı sigortalı. Bu 4 A'lıdan kastım da stajyer, çırak falan süreleri yok. Yani direkt uzun vadeli sigorta kodları arasından çalıştırılan kişi. Yani normal istihdam. Gün sayısını alıyoruz sistemden, 360'a bölüyoruz. 3600'ü 360'a böldüğünüzde 10 çıkar. 10 kişi çalıştırdığınızı hesaplıyoruz. Yani mevcut istihdamı 10 olarak alıyoruz. Dolayısıyla siz mesela bazı ay 8 çalıştırmışsınızdır, bazı ay 12 çalıştırmışsınızdır. Ortalamayı buluyoruz.
Tam ortalama 10 çıktı.
10 çıktı. 10 artı 1 şeklinde olacak.
10 kişiye bir kişi.
Yok yani onun üstüne ekleyeceksiniz. 1, 2, 3, eğer küçük mikro işletmeyseniz 2 tane. Ama küçük işletmeyseniz 5'e kadar. Mikro küçük ayrım çalıştıranlar mikro, 10 kişi 50 arası küçük, 50-250 şeklinde o sıralamamız var. Yani bu sistem sizi zaten orada otomatikman.
Zaten bu şartlara uyan bir kişi ya da iki kişi olur. Çok da
Yok başkanım, biz orada yani şu anda Hı?
sektör anlamında şimdi bir mobilyacı bu şartlara uyacak 5 kişi bulamaz ki bir firma.
Yok, ona diye gerek yok ki. Mikro ise mesela bir kişi çalışanı varsa, sıfır çalışanı varsa yine olur. Hiç çalışmıyorsa.
Evet, evet.
Hiç
Yani
Hayır, olur da
çalışmıyor.
buradaki 10 şartımız şu.
o vasıflı elemanı bulmak zorunda lazım.
İşte artık eleman noktasında genç olacak, işte o dediğimiz meslek lisesi mezunu, işte üniversite mezunu, o şartları sağlayıcı eleman artık o biraz zorluyor, esnafı zorluyor. Ama mesela ordunun potansiyeli şu an, Ünye'nin potansiyeli şu an çok iyi. Yani şöyle 230 tane başvuru var Ordu'da, Ordu Müdürlüğü'nde. Bunun üçte biri şu anda sadece Ünye'de. Yani üçte bir Ünye'den geldi şu anda. Öyle söyleyeyim ben size. Yani Ünye şu anda iyi nokta.
O zaman bayağı iyi. Evet.
Evet, Ünye bu anlamda iyi.
Şu kriterler kesiyor yalnız o zaman.
İşte buna rağmen üçte bir Ünye'den.
Evet, şu anlattığımız kriterler işçi alımını kesiyor.
Evet, işi bulmayı zorlaştırıyor değil mi?
Biraz zorlaştırıyor.
Yani en son 80 mezun, 80 doğumlu, 79 olsa olmuyor mesela, değil mi?
1.
Yok, 81.
80 81 ve üzeri.
81.
Yani 81 ve üzeri, 80 olmaz.
80 doğumlu.
81 ve üzeri. Peki.
Bir şey söylemek istiyorum. Has yani sahibiyim ben.
Tabii. Evet.
KOSGEB'e de kayıtlıyız yıllarca Sinan Bey'le iyi çalışmalarımız oldu. Şimdi bu bulduğumuz kişinin kriteri şeyde yazıyor işte bahsettiğim şeyde de. Yani ya yanlış kişiyi almışsak bunu nasıl anlayacağız? Yani insanlar nasıl şimdi sigortaya girişini, yani siz mi, KOSGEB mi doğrulayacak bunu?
Şimdi 81 olduğunu biz sistemden doğruluyoruz.
Öyle mi?
Mühendis kayıtlarından tabii.
Sistem mi doğrulayacak? Bu kişi doğru.
Üniversite bilgisi var yine. YÖK'ten geliyor.
Evet.
Milli Eğitim'e dair bilgi de geliyor bildiğim kadarıyla ama
Sistem kendini kontrol ediyor ama.
Ya
Diploması isteyeceğiz başkanım.
diplomasını istiyoruz.
Diplomasını isteyeceğiz. Yani o arkadaşın diplomasını isteyeceğiz.
Diplomasıyla gelecek.
şu anda biz kaydımızı yaptık. Sizin bahsettiğiniz gibi hemen Aralık ayında ilk girişimiz vardı bizim. Biz kaydımızı yaptık. Kişi yükleme ekranını tam açılmadı herhalde. Bilmiyorum bugünlerde mi açılacak veya.
Şimdi kişi yüklemeyeceğiz. Siz sigorta girişi yapacaksınız.
Biz orada.
Bir ay sonra sigorta hizmet listesi ismi görüneceği için o zaman ödeme talebinde bulunacaksınız.
Ha, yani ödeme sigortası ödendikten sonra
Bir ay sonra ödeme talebi.
Evet.
Aynen.
ödeme talebinde bulunacağız.
Evet.
Siz sigorta girişi yapacaksınız.
Evet.
Mesela ama en az 10 günlük bir prim gün sayısı oluşması lazım. O ayla alakalı 10 gün sonra siz ödeme talebinde bulunabilirsiniz.
Heh, tamam.
O da önemli şimdi.
Onu Emre Bey öyle demiş.
O zaman şunu da tam bu noktada söyleyelim.
Aha.
Burada biraz daha açalım.
Çalışmış olmaktan neyi anlayacağız? Yani yeni istihdamın çalışmış olarak değerlendirmemiz için onun 10 gün, en az ayda 10 gün priminin beyan edilmiş olması lazım.
Tamam.
İyi niyet göstergesi.
Yani evet, orada da bir 10 gün olarak bunu belirledik. Tabii bu bir iyi niyet.
Tabii o kadar olması da lazım zaten.
Yani şimdi şunu da tabii ki beklemiyorum. Herkes 10 gün üzerinden beyan edecek değil. Bu 10 bir sınır olsun burada, bir limit olsun diye belirlenmiş bir şey ama tabii gönül ister 30'a yakın olması, tam sigortasının bildirilmesi. Zaten çalıştıracağınız kişiyi de o şekilde bildirirsiniz. Tabii olabilir, mesela şu da olabilir. Alırsınız, 7-8 gün çalışır. Olmaz, istediğiniz beklentiyi alamazsınız. Çıkartırsınız. Hemen başka birini alıp o 10 günü tamamladığınızda sorun ortadan kalkıyor. O da yeni istihdam oluyor.
Yani şimdi öyle bir kritik bir çerçeve var ki, dar bir çerçeve. Mesela bir öğrenci geldi, 8 ay sonra askere gitmem lazım dedi benim. Bir genç. Bu yazılan kriterler tam da böyle askerliğin şeyinde olan, ufak 2 yıllık üniversiteleri bitirmiş, askere gitmemiş, geldi çocuk, abi 8 ay sonra gidersen ne olur?
Evet.
Hani ben de şimdi size sorayım, gidersen ne olur?
İşte
Gitti. Yerine de bulamadık. Adam zaten zor. Yani bence çok kolay değil.
tam o noktada şöyle de bir şey var. Biz 6 ayda bir kontrol yapıyoruz ya.
<laughs> Evet.
Orada 3 aylık bir uzatma süresi de var.
Yani bir opsiyon var.
Opsiyon tanıyoruz. Yani 6 ayın sonunda 3, diğer 6 ayın sonunda 3 olarak aslında 12 ayı
Güzel. Evet.
18.
18 aya çıkarmış oluyoruz.
İşte orada biraz düşünmüştüm dedim. Yani bir ay içinde birini bulmamız gerekirse değil ama 3 aylık bir opsiyon varsa bence sağlanabilir sanki yani.
Evet. Bir ayda evet. Evet. Yani bir 10 gün olarak düşündüğünüzde diğer ayın da son 10 gününe kadar bir süre geliyor size.
Çünkü inanın bu şu masada oturan bütün arkadaşlar, yani meslek lisesi mezunuyum diyen adamı herkes işe alır burada. Hiç kimsenin almayanı yok da çalışanı yok.
Evet.
Yani çalışan meslek lisesi Liseli genç grubunu biz zaten siz bunu vermeden de biz alıyorduk. Ben size bir şey daha söyleyeyim. Örneğin meslek lisesini direkt aldığınızda İşkur size 18 ay SSK desteği veriyor. 18 ay SSK ödemiyorsunuz meslek lisesi mezunu aldığınızda veya teknik liselerde. O bile hani 1000 küsür liralık bir katkı sağlıyor ama bulmakta zorlanıyoruz açıkçası.
Orada bir tercih etmek lazım başkanım. Yani hem İşkur'da hem bizden.
Evet, siz onu isterseniz açıklayın.
Evet. Şimdi orada mesela aldığınız eleman aynı zamanda yani hem İşkur'dan hem KOSGEB'den bu krediden faydalandıramazsınız.
Evet.
Orada bir tercih bulunacaksınız. Ya KOSGEB'den 100 bin lira isteyeceksiniz ya da İşkur'dan 18 bin lira, yılda olarak 18 bin liralık bir faydayı tercih edeceksiniz.
Aynen, tamam. Yani. Tabii. Ben de aynen öyle düşünmüştüm Sinan için.
Yani aynı eleman için hem iki farklı kurumdan maalesef destek alamıyoruz.
Evet.
Hem İşkur'dan destek alayım hem KOSGEB'den kredi alayım dediğiniz zaman maalesef bu mümkün değil. Tespit edilmesi halinde bu para o zaman faiz listesinden geri tahsil edilir. O noktaya girmeyelim. O işlerden uzak duralım.
Tabii tabii.
Evet.
Orada bir tercih bulunacağız. Ya İşkur'dan alalım bunu diyeceğiz. 18 lira bize faydası olsun ya da KOSGEB'den 100 bin lira alalım. Size 12 ay boyunca faydası olsun.
Evet.
Dememiz lazım.
Hocam?
Evet, başka sorusu olan varsa sorsun hocam.
Müdür Bey, şey de var ya, az önce işte illa endüstri meslek lisesinin marangoz mobilya bölümünden değil de mesela böyle muhasebe bölümüne de eleman alabiliriz,
Olur.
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 Orada
doğru mu?
Olur.
bir sorunumuz yok.
Yok, olur.
Yani şeye takılabiliyorlar mesela, örnek veriyorum işte has mobilya yine sadece marangozla alakalı mı personel alabiliyoruz?
Onu kontrol etmeyeceğiz. Yok.
Yok yok. Meslek
Yani
Yani üniversite mezunu da alabilirsiniz orada.
lisesi.
Önemli değil.
Üniversite.
birkaç tane kriter var ya orada, hani ilgili birimlerine de eleman alabilirler.
4 yıllık mezun bile olsa olur.
Şöyle bir açıklama yapayım mesela ama alacağımız elemanın da biraz firmaya fayda sağlamasını istiyoruz. Mesela şimdi tarih mezunu almanın bu has mobilya ne fayda sağlayacak sorusu sormamız
Tabii. Yok yani.
Evet evet tabii.
lazım. Ya da işte atıyorum sağlık mesleği mezunu olanların
Tabii tabii onun için demedim.
Evet.
işte mobilya firmasına ne tür fayda sağlayacak? Bunu düşünmek lazım. Dolayısıyla alacağımız eleman madem alıyoruz işimize yarasın. Yani onu yetiştirelim.
Kesinlikle doğru.
Zaten devlet yetişme parasını
Zaten maaş ödeyecek adam ona.
Evet.
size peşinen ödüyor yani. 100 bin lira para ödüyor.
Yani.
O kişinin ise maliyeti senede 70 bin lira, 80 bin lira olacak.
Tabii tabii.
Zaten 100 bin lira ise başta veriyor. Öğretmen maliyetini aslında karşılıyor bu anlamda. Ha, eleman ihtiyacınız varsa aslında bu krediye başvurmak lazım. Yani kredi almak için eleman aldığınız zaman bu işin bir hantallığı olur, bu işin maliyeti olur.
Yani çok kolay değil ya.
Bu doğru olmaz.
Zararlı çıkar. Evet.
Asgari ücret 4250 lira.
Evet. Aynen öyle. Dolayısıyla
Sigorta primiyle baktığın zaman 6000 liralık bir eleman alıyorsun sen
Evet.
aynen.
sonuçta.
Evet.
Senede 70
Evet, 70-80 para ediyor.
Yani bu parayı dediğin gibi verimli ödemek lazım ki.
Yani ben eleman alayım, elemanla para alayım. Yani eleman ihtiyacı yoksa eleman almamak lazım diye düşünüyorum.
Ha yok yani öyle bir şey yok. Yani bu konuda devletin evet doğru.
Ama hı.
Yani bunu bir işletme sermayesi desteği bu.
Evet, evet.
Dolayısıyla işletmenin sermayesi arttığında kapasitesi de büyüyeceği mantığıyla düşünelim. Ve bu kapasite işçiyi de gerektirecek. Dolayısıyla firmanın büyümesi anlamında bir destek olarak algılanması lazım.
Evet.
Dediğiniz gibi sadece hani bu paraya karşılık bir eleman alayım, zaten paranın büyük bir kısmını ona maliyet olarak harcayacaksınız.
Hı, aynen.
Dolayısıyla çok da büyük bir kazanç olmaz.
Etik o. O da etik olmaz zaten.
Aynen.
Bir de kış ortamındayız. Zaten bu anlamda piyasa biraz daraldı. En azından sizin işletme sermaye noktasında, bu kışı atlatma noktasında bence güzel bir imkan.
Evet.
Bu anlamda güzel bir imkan.
Valla ben biraz soruyu çok sordum ama bu paranın nasıl alacağını ben hala anlayamadım tam olarak.
Şimdi biz bu yazdırdık ya, kişi yazıldı. Şimdi ilk etapta bir tam böyle 50-50 100-100 anlat müdürüm bana.
Şimdi o zaman tekrarlayalım bunu. <laughs>
Yani nasıl alacağız?
Şimdi örnek üzerinden gidelim. Siz mesela doldurdunuz.
Tamam, Ocak ayında giriş yaptık yani dediğim gibi.
Ocak ayında alacaksınız istihdamı, aldınız.
Evet. Evet.
Mevcut şartta da ne kadar bilmiyorum ama diyelim 7 kişi çalıştırıyordunuz.
Tamam.
Biz Ocak'tayız. Şubat'ta siz beyan edeceksiniz bunu. Son tarihiniz 26.
Aynen.
Muhtemelen 26'sında beyan eder muhasebeciniz ama diyelim birinde beyan etti veya
Evet, doğru.
Erken beyan.
ikisinde beyan etti. Bir engel yok. Sisteme düştüğü an başvuruda bulunabiliyorsunuz. Ödeme başvurusu.
Ödeme talebi, ödeme talebi.
Ödeme talebinde bulunuyorsunuz.
Tamam.
Bizim sistem bunu kontrol ediyor.
Evet.
Bakıyor. Mevcut şeyi korumuş mu istihdamı? Korumuş. Burada kelleyi sayıyoruz ama yani mevcudu korurken.
Tabii doğru. Tamam, aynen.
Kaç kişi beyan edilmiş? 8 diye. 8 artı 1 aldığınızı varsayalım. 9 kişi beyan edilmiş. Bu şartı geçtik. Hem yeni istihdam sağlanmış hem de 8 kişi korunmuş ve 10 günden fazla beyan etmişsiniz. Yani yeni çalışan kişi için.
Tamam.
Otomatikman paranız hesabınıza yatıyor.
Talepte bulunacaksınız ödeme talebinde.
100 bini mi 50 bini mi?
50 bin.
50 bini. Ha, onu demek istedim.
50 bin.
Yani evet ha.
Sonra 6 ay sonra biz kontrol yapıyoruz.
Aynen öyle.
Bu istihdam, yeni istihdam korunmuş, mevcut da korunmuşsa ikinci taksiti ödüyoruz.
İşte ikinci taksidi 12 ayın sonunda almış olacağız.
Yok, 6 ay sonra almış oluyorsunuz.
6 ay sonra.
Yok, birinciyi 6 ay sonra aldık 50 bin.
6 ay sonra.
Yok, birinciyi hemen alıyorsunuz.
Yok, birinci hemen alıyorsun.
Ha, birinciyi hemen mi alıyoruz? İşte burada bir bilgi kirliliği var da onun için ben size sordum onu.
Ocak'taysa Şubat'ta alıyorsunuz.
6 ay sonra gene
Ha, ilkini beyandan sonra alıyoruz.
Evet.
Ha, okey. Tamam, şimdi daha bence
Yani ödeme talebi yaptığınızda eğer mevcut şartlar sağlanmışsa hemen alabiliyorsunuz.
tamam. Okey. Ha, tamam.
Sıkıntı yok.
Şimdi çok güzel anlattınız.
Burada en püf nokta yani süreyi kısıtlayan beyanın yapılması. Yani SGK kayıtlarına yeni istihdamın düşmüş olması lazım.
Tabii, tabii, tabii.
İşçi değişimine para yok. Destek yok. Yani gerçekten yani formasyon değil de benim işçileri bir tanesi bıraktı, yeni işçi alıyor.
Değişimine yok. Mevcutu koruyacaksınız, evet.
Ona yok.
Yok.
Onun üzerine olursa.
O nasıl olabilir?
sadece faizi kurtarmış olursun. Faiz vermekten kurtarmış.
Yok vermiyor, almıyor bile. Ona vermiyor.
Yok, şimdi diyor ki mesela 2023, ben anladığımı söyleyeyim.
Evet.
2021'de 10 kişi çalıştırıyordum. Biri çıktı.
Evet.
Yine birini aldım. Yine 10 kişi çalıştırmaya devam ediyorum. Buna bir destek yok.
Hmm.
Evet.
Artı bir olacak efendim.
Ama yani şöyle çıkarsa olabilir.
Emekli.
Yani söyleyelim bilmiyorum.
Ben de söylemedim başka.
Söylesek yani ama o da sistemde yani 9.2, 9.3 gibi bir şey çıkar, küsuratlı çıkarsa bu zaten 10'a tamamlanacak şeklinde düşündüğü için siz bir kişi alıp 10'a tamamlarsanız sorun yok.
Ha, ben söylemedim. Yani mevcut sayınızı koruyacaksınız.
Ortalamayı tutmak
Evet.
Yani 2021'deki sizin çalışan sayınız işte 9, işte 10 olduysa o 10 sayısı korunacak.
Mevcut sayıyı korumak lazım.
Peki bunun için emekli olup ayrılan olursa ne olacak?
12 ay boyunca.
Onda bir art niyet yok.
Şimdi abi genç İslam istiyoruz ya, emekli olan.
Yani gene oluyor.
O da o aldı.
Her zaman ortalamayı tutturmak gerekiyor.
Yani ayrılmışsa zaten ortalamayı düşüreceği için sorun yok.
Ayrılanı söylüyorum. Aynen.
Ama yeni işte Ocak'ta ayrılırsa
Yani
Mevcuttaki ayrılan.
Evet.
o işte o durum artı olması gerekiyor.
Artı olması gerekiyor.
O zaman 2 almanız gerekiyor yani.
Güzel mi?
Ben katılıyorum.
Biz de danışmanlık hizmeti veriyoruz bu konuda. Öncelikle piyasada gördüğüm eksikliği söyleyeyim. Herkesin teknik adamı muhasebecisi. Muhasebecisine soruyor. Bir önceki çağrının çok dar olmasından dolayı herkes bunda da vermiyorlar algısı var. Muhasebecilere özellikle hani yine bir eğitim verilirse çok faydalı olur.
Tamam.
Herkes muhasebeciye soruyor çünkü. Ben firma olarak ikinci bileşenden başvuracağım. Teknopark şirketiyim.
Evet.
Onunla ilgili bir soru soracaktım. Şimdi Teknopark şubem benim. Şubede çalışanımı siz buradan denetleyemeyeceksiniz. O ildeki KOSGEB mi denetleyecek? Yani ikisini de burada mı istihdam etmem lazım? Onu soracaktım.
Hı hı.
Bir de bunun dışında 50 çalışanın üstüne sanırım 5 kişi istihdam şansı.
Yok, 10 ve 50 arası.
10 ve üzeri. 10 ve 50 arası.
10 üzeri 50, 50 üzeri kapsamda yok.
50 geçmiş.
Bir de 2-3 muhasebeciye gittim. Onlara nereden aldılarsa yanlış formu almışlar. Hangi kriterler falan. İkinci bileşen dahi yazmıyor. Ondan dolayı da çok şey yapan var yani muhasebecilerde.
Evet. Şimdi ikinci bileşen ne? Ondan bir bahsedelim o zaman. Yani birinci, ilk başta anlattığım birinci bileşen bu 2019, yani firmanın faal olduğunu anlamamız için 2019'da 75 bin ve üzeri hasılatının veya işte hasılatının olması lazım. Ama eğer firma yeni kurulduysa, 2020'de kurulduysa 2019 verisine ulaşamayacağız. Dolayısıyla bunun da sisteme dahil edilmesi için işte ikinci bileşen var. Siz onu anlatırsanız ikinci bileşeni.
Hı. Şimdi ikinci bileşen de 2017 ve sonrası için kurgulanmış bir ürün.
Hı hı.
Bu KOSGEB Ar-Ge desteği kapsamlı işletmesini kurmuş, Ar-Ge desteğini kurmuş ya da teknoparklarda yer almış firmalar başvurabiliyor.
Hı hı.
Bu tek fark bu zaten. Yani Teknopark 2000 eski bileşende 2019 ve öncesiydi ama bu yeni bileşende, ikinci bileşende ise 2017 ve sonrası kurulmuş ve aynı zamanda KOSGEB'ten de kamu kuruluşlarına Ar-Ge desteği almış, mesela TÜBİTAK'tan Ar-Ge desteği almış ve başarılı mezun olmuş, bitirmiş. KOSGEB'ten Ar-Ge desteği almış, başarılı bitirmiş. Ya devam da edebilir, süreç projesi devam edebilir ve aynı zamanda işte Teknopark'ta yer alan firmalar başvurabiliyor. Ama şartlar aynı.
Anladım.
Yani mikroda yine bir kişi alırsa 100 bin lira, iki kişi alırsa 200 bin lira, o şartlar devam ediyor.
Ben istihdam bu şubede, merkez şube Ünye'de mi göstermem lazım yoksa?
Biz onu sigortasından görüyoruz. Biz önemli değil o.
Hı.
Fark etmez. Evet, siz nerede kayıtlısınız?
Yani nerede beyan ederseniz edin sizden beyan edin.
Orada. Bize mi kayıtlısınız? O zaman biz kontrol edeceğiz. Sisteme gireceğiz.
Tamam.
Sigorta primi bilgisi ekranı biz görebiliyoruz. Orada o elemanın ismini gördüğümüz zaman, çalışma işte o elemanın niteliği sağladığı zaman biz ödemeyi size gerçekleştireceğiz. Yani biz eleman o firmada çalışıyor mu, çalışmıyor mu kontrolü biz yapmıyoruz.
Tamam.
Öyle bir lüksümüz yok. Yani bu anlamda bir İslam ettiğimiz personeli biz denetecek halimiz yok.
Anladım.
Evet.
Öyle imkanımız yok. Ama sistemden bakacağız. Sigorta beyanı var mı? Eleman şartları işte 2 yıllık, 4 yıllık üniversite şartları sağlıyor mu? Sağlıyor. İşte 81'de doğum üzeri mi? Tamam, sağlıyor. İşte en az 181 gün şey şartı var mı? 3 yıl için sağlıyorsa biz parayı ödemesini size hesabınıza yaptırıyoruz.
Hı hı.
Aktaracağız.
Bir de iş kolları konusunda hani daha fazla bilgilendirme yaparsanız MACI kodlarına dolayı.
Evet.
Mesela şeye baktığımda telefon kılıfı satan esnaf bile giriyor yani. Hani şaşırtıcı ama Diyor.
Hayır, para Parakende alsak bu şart var.
Zaten hani siz imalatı seviyorsunuz. İmalat ve makine olsun yeter ki KOSGEB için. O iş kollarında da bayağı eksiklik var yani. Hani bana soran da çok oluyor. Kendi kodlarına da bakmıyorlar, bilmiyorlar.
Ya evet, başvuru ekranına girdiğinizde orada hem ikili hem altılı olarak kodlar çok detaylı bir şekilde var.
Var.
Altılı kodlara bakıldığında hatta Excel formatında da var, orada arayabilirsiniz yani burada. Hem de PDF formatında var. Altılı kodlarda geniş olarak bütün alt sektörlerde var. Dolayısıyla o birinci ve ikinci şeye göre, ilk duyurulara göre çok da genişletildi. Yani perakende.
Aynen, çok sürpriz esnaflar var yani. Hani telefon kılıfı satın hayatta düşünmezdim ama var yani.
Evet, evet. Evet.
İçeride imalat değil mi? İçeride imalat değil mi?
Evet, evet biliyorum o genişlettik onu. Yani genişletildi.
Evet, gençlik.
Orada özellikle yani OECD'nin ve Dünya Bankası'nın Covid-19'dan en çok etkilenen sektörler listesi üzerinden genişletildi bu. Yani orada sizi şaşırtması çünkü Covid-19'dan kötü etkilenen listeler bunlar, şeyler, sektörler.
Evet. İki çağrı da MKİ, JICA'dan geldi. Çağrılar bayağı benziyor yani. Üst başlıklar, muhasebeciler o yüzden yani direkt atıyorlar masalarına.
Evet, yani üst çağrıya değil de detaylara bakmak lazım.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Şimdi biz Ordu Muhasebe Odası'nı ziyaret ettik.
Hı hı.
Orada başkanla görüştük. Hatta gerekli bilgi de kendisiyle paylaştık. O bütün muhasebecilere bunun duyurusunu yapacaktır, gönderecektir. Göndermiş olması lazım düşünüyorum. Muhasebecilere bununla ilgili bilgi gelmiş olması lazım diye düşünüyoruz. Biz Ordu Merkezli Muhasebe Odası'nı ziyaret ettik. Başkanımıza verdik şeyi, bilgileri. O da bütün muhasebeciler.
Valla benim muhasebecim de yanlış geldi var.
Ya bilemiyorum ben.
İkinci bileşen olmaz diyordu.
O eski
Ben
Eski broşür olması
bilgi.
büyük ihtimal çok karıştırılmış o yani.
lazım, evet.
Şimdi mesela ikinci çağrıda, MHP'nin ikinci çağrısında Ordu'da 216 başvuru aldık biz, destekledik. Sadece şu an için 230'lardayız. Sadece bu çağrı.
Ama bu 50 sınırı var herhalde. Niye 50 sınırı var? Mesela 60 kişi çalışıyor.
Küçük işletme.